Ziyareti yaptı. Profesör Doktor Rüştü Yüce ölümünün on beşinci yıl dönümünde eğitim gördüğü T E D Koleji tarafından anıldı. Türk Eğitim Derneği tarafından Yüce anısına üç farklı dalda başarı ödülleri de verildi.
Ferman üyesi Sayın Doruk Gencer'i kürsüye davet ediyoruz.
on dört yıldır Türk Eğitim Derneği tarafından verilen Profesör Doktor Rüştü Yüce ödülleri sahiplerini buldu. Türk Eğitim Derneği'nin temel taşlarından olan ve uzun yıllar Türk basketboluna hizmet veren Rüştü Yüce, on beş yıl önce hayata gözlerini yummuştu. Yüce anısına dernek tarafından on dört yıldır sporda, meslekte ve eğitimde başarı ödülleri veriliyor.
Hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum.
Bu yıl sporda başarı ödülü Galatasaray basketbolcusu Furkan Aldemir'le Optimum T E D Ankara Kolejliler basketbol oyuncusu Özge Yavaş'a verildi. Meslekte başarı ödülünü Yüce'nin uzun yıllar çalışma arkadaşı olan Çankaya Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Polat Gülkan aldı.
Ömrünün birçok döneminde Rüştü abiyle yolu kesişmiş olan birisi böyle bir ödüle layık görüldüğü için şeref duydum, minnettarım.
Eğitimde başarı ödülleri ise T E D Koleji'nin lisans yerleştirme sınavındaki başarılı öğrencilerine gitti. Törende konuşan Türk Eğitim Derneği Genel Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu yeni T E D okullarının da müjdesini verdi.
Okul sayımızı yirmi üçe çıkardık. Önümüzdeki yıl Antakya, Bodrum, onun peşinden Çorum, İzmir, İstanbul gibi bütün bölgelerde Türk Eğitim Derneği olarak yeni okullar açacağız.
Artık her ev bir anaokulu oluyor.